Aslında bütün çabamız o yazılanın hayata geçirilmesi için değil mi? Yaşatmak için Cumhuriyeti bu coğrafyada yaşayan hiçbir bireye ilişkin bana ne diyemeyeceğimize göre bir ucundan tutup her birimiz bir şeyler yapma çabasında değil miyiz? İşte yine yoksulluk görüntülerinin arşivlerde kalması için çıkılan yollardan birindeyiz. Adlarını duymuşsunuzdur hepiniz. Yatılı bölge ortaokulları sözünü ettiğimiz. Çoğunlukla bozkırların ortasında ya da kıyısında, kenarında illerin ve ilçelerin yalnız binalar görürsünüz. Sarıya ya da yeşile çalar sıvaları. Renklendirilmişse bazıları, sadece dikkatlerimiz yoğunlaşır. Hepsi o kadar. Bilenler bilir oysa o kadar değildir. Fazlasını onları tanıyınca fark edersiniz. Yaklaştıkça yükselir sesler. Kocaman gözlü, esmer ya da sarı yüzlü, kız ya da erkek çocuklar size gelir gülümseyerek. Bizim dinlediklerimiz onlar yaşamıştır ve bilirler, oraya gelmeleri kolay olmamıştır.
Okula geldik. Her sene babam göndermiyor. E, akrabalarımızdan etkilenip büyüksünüz artık kız çocukları okur mu diyor. Her sene Allah müdürden razı olsun, okul müdürümüzden kapımıza dayanıyor öğretmenler gelip konuşup zorla ikna edip.
Kaç senedir böyle devam ediyor?
Valla dört beş senedir diyebilirim.
Aslında ben okumak istiyorum ama annem babam buna izin vermiyor. Babam aslında istiyor ama annem am- amcalarım kabul etmiyor.
Peki niye kabul etmiyorlarmış?
Diyorlar ki burada kızların okuması ayıp.
Şanlıurfa'nın Bilecik Yatılı Bölge Ortaokulu'ndan Samsun'un Kavak Yatılı Bölge Ortaokulu'na, Harran Öğretmenim Yatılı Bölge Okulu'ndan Çorum Çeşmeören Yatılı Bölge Ortaokulu'na. Uzattığımızda mikrofonumuzu benzerdi yanıtları. Bugün sayıları beş yüze yaklaşan yatılı bölge ortaokulları eğitime gönül verenlerin karnesi gibi. Geleceğe umutla bakıyorsa bu gözler, büyük kentlerdeki akranlarından daha fazla biliyorlarsa ne istediklerini, yani duyduğumuz her sözcük ve gülümseme yüzlerindeki, kulağımızda ve gönlümüzde yer ediyorsa, fotoğraf karelerinde de ölümsüzleşiyorsa, bu Eczacıbaşı topluluğu markaları VitrA, Artema ve Selpak'ın Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği ile birlikte çıktığı yolun her durağında kapıların kaymakamından valisine, Milli Eğitim Müdüründen öğretmenine ardına kadar açılmış olmasının eseridir.
Artık biliniyor ki yatılı bölge ortaokullarında verilenler dersten öte. Çocuklarımız kaliteli, hijyenik ve sağlıklı bir ortamı, bir yaşamı hedeflemektedir. Onlar artık çağdaşlık yolunda birer elçiler.
Hayat konusunda burası bana göre daha iyi. Nasıl yıkanacağız, nasıl dişlerimizi fırçalayacağız, nasıl banyo yapacağız, yapacağız, oda yataklarımızı nasıl düzelteceğiz, odalarımızı nasıl temizleyeceğiz, dolaplarımızı nasıl kullanacağız, dolaplarımızı düzenli tutacak mıyız, tutmayacak mıyız onları. Bir de e, her şey konusunda düzenli olmayı e, öğrendim ben burada.
Ve onlar artık yola çıktılar. Dünyaya başka bir gözle bakıyorlar.
Lavabolarımız değişti bu yıl. Tuvaletler değişti, pansiyonlarımız değişti. Okulumuz geçen yılkinden daha güzel, baştan başa çok süper bir okul oldu.
Banyolarda da önceden mesela perde vardı. Şimdi kapalı oldu, daha iyi. Önceden perdeler falan banyo yaparken açılıyordu. Şimdi öyle yok.
O zaman en iyisini öğrenmeliler. Ve en kaliteli ortamlarda onlar bunu hak ediyor. Yatılı bölge ortaokullarına daha çağdaş ve sağlıklı yaşam alanları kazandırmanın yanı sıra öğrencilere hijyen eğitimi de vermeyi hedefleyen bu girişim meyvelerini vermeye başladı bile. Yaşayarak öğrenecek ve öğreteceklerse eğer çocuklarımız, hak etmedikleri bu ortamı değiştirmek sosyal sorumluluktan öte bir anlam taşımakta. Eczacıbaşı çalışanlarınınsa okullarda eğitim, sağlık ve çevre alanlarında yaptıkları, gönül verdikleri bu sosyal projelerin Milli Eğitim Bakanlığı'nın verdiği destekle taçlanması, Eczacıbaşı Hijyen Projesi'nin gerekliliğini ve vazgeçilmez bir noktaya geldiğimizi gösteriyor bize. İyi yaşam arzusuyla başlıyor her şey. Bu arzuyu isteğe çeviren çocuklarımız bakın geçmişten nasıl söz ediyor.
Köyden gelince en zor neye alıştın burada?
En zor temizliğe alıştım.
Köyde, kısacası köyde tuvalet diye bir şey yoktur. Buraya geldik işte tuvalet, e, tuvaletin ne olduğunu öğrendik. Tuvaleti temiz tutmayı, sık sık banyo etmeyi.
Sen köye döndüğünde işte ben akşam dişimi fırçalayacağım dediğinde böyle sana ne, ne diyorlar?
Ne diyorlar? Okula gittin de kibarlaştın mı diyorlar. Kibar. E ben diyorum ki ben kibarlaşmadım. Bu aslında önceden de vardı, bilmiyorduk.
Çocuk hayalinden güzel ne var hayatta? Masum, tertemiz. Yatılı bölge okullarında projeden haberleri olan çocuklarımız banyolarını hayal etti, karolarını seçti. Eczacıbaşı da bu hayalleri gerçekleştirdi.
Muslukları güzel olsun, aynaları, bir de fayans olsun çok güzel. Şimdi fayans daha güzel olsun. Bir de kapıları çok güzel olsun isterdim.
Fayansların güzel olması nasıl bir e, keyif veriyor sana?
E, diyelim ki çiçekli olduğunda sanki e, doğayla iç içeymiş gibi geliyor bana.
Renklerini falan kim seçti?
Renklerini bizim soruldu, ne renkler olsun dedi. Biz krem falan olsun dedik, açık renkler olsun dedik. Öyle yani. Bize de soruldu.
Peki ne değişti bunlar değişince?
Ne değişti? Yani daha güzel bir ortamımız oldu. Tuvaletler eskiden her taraf kırık, fayanslar dökük falandı. Çok kötüydü yani. Ama şimdi yeni güzel.
O güzellikler adına gönül verdiğimiz Eczacıbaşı Hijyen Projesi, Milli Eğitim Bakanlığı'nın desteğiyle daha da güçlenerek yoluna devam ediyor.
İş atölyeleri falan yapılmış buraya değil mi yeni? Eczacıbaşı gönüllüleri yapmışlar. Çalıştın mı hiç onlarda, neler var?
Çalıştım. Onlar yani biz eski atık malzemelerden yaptık genellikle.
Projeksiyon takıldığı için e, yansıtıp bize daha iyi şeyler de gösteriyorlar. Böyle örnekleri göstererek bizim daha iyi yapmamızı sağlıyorlar. Öyle ya- yararları oldu.
Şunları yapıyorsun sen.
Evet, yani mesela bazı şeyleri iyi değerlendirebileceğimizi anlıyoruz. Böyle gereksiz şeyleri çöpe atarak zarar etmeyeceğimizi anlamış olduk böyle olarak.
Çocuklarımızın çağdaş Türkiye'ye yakışan bir ortamda büyümesi için beklentisiz çıkılan yolda VitrA, Artema, Selpak ve Eczacıbaşı gönüllüleri çabalarının karnesini onların sözleri ve gözlerinde görüyor. Yolumuz açık olsun.